Selamünaleyküm arkadaşlar. Lavmanla ilgili bir video çekmek istiyorum. Lavmanla ilgili gelen soruları yanıtlama amaçlı ve lavmanın önemi. Arkadaşlar, açlık orucunda lavman hayati bir önem taşıyor. Lavman yapımı ile ilgili de videom var. Ben bunu çok araştırdım. Hiçbir yerde tam anlamıyla bulamamıştım. Açlık orucunu profesyonel şekilde devam ettiren, yapan, bu konuyla ilgili bilgili olan arkadaşlar var. Mahmut Bey özellikle su orucu. O da bahsediyor lavmandan. Onun fikri şöyle. Açlık orucu sırasında kesinlikle lavmanın sadece suyla yapılması gerektiğini, içerisinde herhangi bir mineral barındıran, vitamin barındıran bir şeyin olmaması gerektiğini söylüyor. Mantıklı. Fakat Aydın Salih'in kitabında çok araştırdığım bir konu. Aydın Salih lavman suyunun kendi evde hazırlanması gerektiğini, açlık orucu sırasında kesinlikle ve kesinlikle hazır lavman suyunun alınmaması gerektiğini, onun kullanılmaması gerektiğini ve kendimizin hazırlamamızı söylüyor. Ben bunun tarifini bir videomda verdim. Kaynamış soğumuş suyun içerisine çok az birkaç damla limon, birkaç damla da sirke koyarak, bir damla da zeytinyağı koyarak çalkalayıp bununla lavman yaptım. Ben açlık orucu sırasında bu şekilde uyguladım. Çok az miktarlardaydı. Bu da bağırsağı fırçalama amaçlıydı. Yani o sırada toksinler bağırsakta biriktiği için bunun toksinlerden arındırmak için fırçalaması amaçlı çok az evde yapılmış elma sirkesi, birkaç damla suyunun içerisine birkaç damla limon ve bir iki damla da zeytinyağı koyarak işlemin kolaylaşmasını sağlayabilirsiniz. Eğer hiçbir şekilde içine bir şey katılmamasını siz de öyle düşünüyorsanız saf suyla yapabilirsiniz. Fakat makattan lavman kutusu ya da hortumlu aparatları satılıyor. Bunları eczanelerden bulabilirsiniz. Bunlarla yapacaksınız. Ben 21 günlük açlık orucu sıramda 750 millik saç boyası kabından biraz daha irice bir kapla her seferinde bu kabın dolusu kadarıyla lavman yaptım. Benim için yeterli oldu.
Çünkü herhangi bir doluluk olmadığı için bağırsaklarda boş bağırsağı bu kadara verdiğinizde yeterli oluyor. Benim için yeterli oldu. Benim kilomdaki, benim bünyemdeki bir insan için. Erkekler için az gelebilir belki. Ne söyleyecektim? Sizler biraz daha fazla da yapabilirsiniz yeterli gelmediğini düşünüyorsanız. Fakat ben açlık orucu sırasında 3 günde bir lavman yaptım. Bununla ilgili çok soru geldi. 3 günde bir lavman yaptım. Lütfen şuna dikkat edin arkadaşlar. Başlangıçta kaç gün tutacağınızı düşünüyorsanız bu uygulamanın başlangıcı, ortası, sonu ona göre oluyor. 36 saatlik bir oruç tutacaksanız 36 saatte bitirin. Çünkü onun başlangıcında belki hiç magnezyum sülfat ya da sinemaki içmediniz. Bağırsağınızı boşaltmadınız. Çünkü 36 saatlik oruçta bu şart değil. Fakat 3 günlük oruçta sinemaki içmeniz, magnezyum sülfat içmeniz gerekiyor ama arada lavman yapmanız şart değil. 36 saatten 72 saatten, yani 3 günlükten fazla oruçlarda 5 gün, 7 gün, 10 gün tutacaksanız aralarda lavman yapmanız gerekiyor. Beyninizi, başlangıcınızı, her şeyinizi ona göre ayarlıyorsunuz. Başta magnezyum sülfatla bağırsağını boşaltmayan bir insan, "Aa ben dayanabiliyorum, bir gün tutayım demiştim ama 10 gün tutayım" demesin. Aralarda korksanız bile, çekinseniz bile lavmanınızı yapın. Bir şekilde bunu halletmeniz gerekiyor. Birilerinden yardım alarak, anneniz olur. Ben kendim her şeyimi kendim becerdim. Bunlarda yapılamayacak bir şey yok. Belli pozisyonlar var. O pozisyonlarda biliyorsunuz ben her şeyi açıkça söylüyorum. Yeterince doğru pozisyonu alırsanız lavman için kendiniz yapabilirsiniz. Lavman ucuna zeytinyağı sürerek kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Daha kolay yapılabilir. Acı duymuyorsunuz ve açlık orucu sırasında yapılan lavman sizi çok rahatlatıyor. Size enerji veriyor. 3 günde bir yapmanızı tavsiye ediyorum.
Lavman candır açlık orucu sırasında. Lütfen bunu es geçmeyin. Bağırsaklar çok önemli. Toksinler bağırsaklarda birikiyor, birikiyor olabilir. Herkes kusmayla atmıyor. Açlık orucu sırasında herkeste farklı bir reaksiyon oluyor. Kimisi ateşleniyor, kimisi aşırı terliyor, kimisi üşüyor, kimisi kusuyor. Kimisi aralarda hiçbir şey yemediği halde dışkı çıkarıyor, o şekilde atıyor toksinlerini. Kiminin çok şiddetli ağrıları oluyor, kimi başka türlü. Mesela benim açlık orucu sırasında çok garip bir şekilde kasıklarım ağrımıştı ve ben de zaten rahim kanseri başlangıcı olduğu söyleniyordu. Özellikle sağ tarafımdaki kasığım o kadar çok ağrıdı ki bacağıma bile vuruyordu uyuşukluğu. Ben hep öyle düşündüm. İçeride rahim bölgesinde onarım var diye düşündüm. Elhamdülillah da güzel sonuçlar aldım. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Hani açlık orucu sırasında su içebilir miyiz diye çok fazla soru geliyor. Daha az önce yine bu tarz bir soru geldi. Arkadaşlar ben bununla ilgili çok video çektim. Su orucu bunun adı zaten. Fakat en aza indirgerseniz daha faydalı olur. Eğer su içme ihtiyacı duyuyorsanız bunu kısıtlamamanız gerekiyor. Lıkır lıkır 3-4 bardak üst üste midenizi dolduracak kadar değil. Zaten katı gıda alımını tamamen kestiğiniz için vücudunuzun su ihtiyacı çok az. Benim videolarıma bakarsanız ben yazın ortasında cayır cayır sıcaklarda 21 gün oruç tuttum arkadaşlar. Kış günü yani çok su içmek elzem değil. Ama ağzınızı ıslatacak kadar, kendinizi rahatlatacak kadar istediğiniz zaman su içebilirsiniz. Eğer ibadet olan oruçla birlikte tutmak istiyorsanız su içemezsiniz. Normal orucunuz bozulur. Yani sizin ibadet olarak tuttuğunuz oruç bozulmuş olur. Ama sadece su orucuna niyet ediyorsanız su içebiliyorsunuz. Başka hiçbir sıvı almıyorsunuz. Bir de bunun daha düşürülmüş hali var. Mesela suyun içine çok az meyve suyu katarak falan yapan arkadaşlar da var. O da sıvı orucu oluyor. Onun da faydası var. Ama yani ne kadar az gıda girerse vücuda o kadar fazla toksin atımı oluyor vücutta. O yüzden ben su içebilir miyim diyen arkadaşlara evet diyorum, su içebilirsin. İstediğin kadar içebilirsin ama bunu mideyi böyle ağırlaştıracak kadar, dolduracak kadar yapma.
Ağzına ben oruç günlerimde ilk zamanlar bütün gün hiç su almadığım oldu. İçeceğim zaman da şöyle bir küçük bardağa koyup onu 3-4 seferde resmen ağzımı çalkalayıp yutuyordum. Ve bu bana yetiyordu yaz günü olmasına rağmen. Size açlık orucu sırasında en rahatlatacak bir şey daha duş. Su candır. Lavman, duş, birer yudum su, elinizi yüzünüzü yıkamak, abdest almak, dua etmek, Ayet-el Kürsi okumak, sekine duaları okumak, şifa çekmek. Şuara suresinin 80. ayetinde Rabbim şifayı verecek olan yalnızca Rabbinizdir diyor. Ben sık sık Şuara 80 Rabbim şifayı verecek olan sensin diye dua ettim. Kalbe çok sekinet veriyor. Bu videomda da dilimin döndüğünce lavman sorularına cevap vermeye çalıştım. Allah'a emanet olun.